Herkese selamlar dostlar. Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Rocket League nasıl indirilir bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, zaten Rocket League ücretsiz bir oyun oldu. Ee, bunu farklı platformlarda indirebilirsiniz ama ben size Epic Games'ten nasıl indirilir bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, Google Chrome'a giriyoruz ve buradan arkadaşlar buraya direkt e, öncelikle tabii ki Epic Games gerekiyor. Buradan e, Epic Games zaten buradan arkadaşlar direkt Epic Games Store kısmı falan var. Direkt buradan Epic Games'in kendi sitesine giriyoruz. Ve buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an e, ana sayfasına geldi. Buradan e, Rocket League'e tıklayabiliriz. Rocket League'e tıkladığımız anda aşağıda böyle, yani bu şekilde kısımlar çıkıyor. Buradan Explore da diyebiliriz. Yani buradan alakasız bir şekilde de çıkabiliriz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi daha önceki kısma tıkladığımız anda bizi böyle bir e, sayfaya atıyor. Hani download diyor. Burada indirme kısmı var. Tabii ki de bizim önce Epic Games'i indirmemiz gerekiyor. Buradan sağ üst kısımda download kısmı var. Buradan öncelikle Epic Games'i indireceğiz. Epic Games içinde de Rocket League'i indireceğiz. Yani buradan e, indirseniz de bir şeyin faydası olamaz. Zaten indiremezsiniz. Zaten ücretsiz olduğu için de biz direkt ücretsiz bir şekilde satın alacağız Rocket League indirdikten sonra. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yüz elli megabaytlık bir dosya indiriyor. E, şimdi şundan bahsedeyim. Epic Games hesabınız yoksa buradan Sign In kısmı var. Buraya sağ üst kısmına tıklıyoruz. Ee, burada arkadaşlar hesap oluşturmanız gerekiyor tabii ki Epic Games'e girmek için. Buradan gördüğünüz gibi bin çeşit şey var. Buradan hepsinden girebilirsiniz. Veyahut da direkt e, giriş yapabilirsiniz. E, bu size kalmış arkadaşlar. Hesabımızda biraz sonra kurduktan sonra Epic Games'i oradan gireceğiz zaten. E, eğer arkadaşlar videomuzda anlamadığınız bir kısım olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. E, bu bilgilendirmeyi yaptıktan sonra arkadaşlar dilerseniz ben sizi fazla bekletmeyeyim. E, dosyamız indikten sonra sizlerle birlikte kurulum aşamasına geçelim.
Dostlar,
Gördüğünüz gibi neredeyse yaklaşık yüz elli megabaytlık bir dosyayı indirdi, indireceğiz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an Epic Games'in installer'ını indiriyor. Yani direkt biz şu an Epic Games'i indiriyoruz ve burada kuracağız. Eğer arkadaşlar bunun daha detaylı videosunu e, merak ediyorsanız zaten kanalımızda Epic Games'in nasıl indirileceğine dair bir video var. Buradan arkadaşlar Epic e, install diyor. Yani setup dosyasına buradan tıklıyoruz ve artık tarayıcıyla hiçbir şekilde işimiz yok. Eğer hesap oluşturmak isterseniz de buradan oluşturabilirsiniz. Veyahut da kurduktan sonra zaten orada sizden hesap isteyecek. Oradan da tıklayıp tekrar bu sayfaya e, gelebilirsiniz. Artık tarayıcımızı kapatabiliriz. Burada arkadaşlar Epic Games Launcher'ın kurulum yerini diyor. Buradan değiştir diyebilirsiniz. Yani farklı bir yere e, kurabilirsiniz. Buradan e, direkt yükle dedikten sonra burada direkt Epic Games Launcher'ı zaten arkadaşlar yüklüyor. Tabii ki de biraz beklememiz gerekiyor.
Dediğim gibi arkadaşlar, e, sizlere en basit şekilde anlatmaya çalışıyorum. Eğer anlamadığınız bir kısım oluyorsa yorumlarda belirtseniz sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Burada gördüğünüz gibi zaten Epic Games Launcher'ı direkt hızlı bir şekilde kuruyor. Zaten burada e, simgesi de zaten masaüstümüze geldi. E, bunu biraz bekledikten sonra gördüğünüz gibi şu an indi, artık bunu e, kapatabiliriz. Burada e, yeni bir şey çıktı. Şu an hala kuruluyor. Biraz daha bekleyebiliriz. Tabii ki de hani biraz uzun sürebiliyor. Tabii koskoca hani Epic Games. Burada gördüğünüz gibi zaten e, süreyi sayıyor. Burada e, indikten sonra arkadaşlar Epic Games'e girip öncelikle hesabımızı gireceğiz. Daha sonrasında Rocket League kısmına geldiğimiz zaman oradan ücretsiz bir şekilde e, satın almış olacağız. Zaten oyun zaten bildiğiniz üzere bayağıdır ücretsiz bir şekilde zaten duruyor. Buradan e, direkt zaten kendisi açılıyor. Burada güncellemeleri yükleyecek ve daha sonrasında zaten otomatik olarak açılacak. Sonrasında Rocket League'i e, oradan alıp sonrasında indirmeye bastığımız anda zaten otomatik olarak indirecek. Daha sonrasında indirildikten sonra da oyunuza girip oynayabileceksiniz. Bu arada dostlar bize destek olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Şu anda zaten e, yükleniyor. Burada arkadaşlar beş yüz yirmi dokuz megabayt diyor. Yani bu kadar e, hani büyük bir dosyası var gerçekten. Bunun inmesini biraz bekleyeceksiniz. Dilerseniz arkadaşlar ben sizleri fazla bekletmeyeyim. Bu dosyamız insin. Daha sonrasında sizlerle birlikte kurulum aşamasına devam edelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi şu an direkt güncelleme yüklendi. Yani beş yüz yirmi dokuz megabaytlık boyutlu, e, dosyamızı da şu an indirdi. Bu şekilde kaldıktan sonra biraz bekleyeceğiz ve daha sonrasında kendiliğinden açılacak arkadaşlar. Tabii ki de biraz beklememiz gerekiyor. Kurulum aşamaları Epic Games'te uzun sürüyor biraz. Tabii ki de bu indirme hızınıza bağlı olarak değişebilir. Ne kadar, e, hızlı bir internetiniz varsa o kadar kısa sürede, e, bu indirme işlemini yapabilirsiniz. E, burada biraz tabii ki beklememiz gerekiyor. Daha sonrasında direkt giriş hesabımıza giriş yapacağımız yer açılacak. Yani daha önceki size de anlattığım gibi hesabınıza girmenizi isteyecek. Eğer hesabınız yoksa buradan oluştur diyeceksiniz ve daha sonra da size o, e, sitesini atacak ve oradan hem giriş yapabileceksiniz hem de hesap oluşturabileceksiniz. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi bekliyoruz ve bundan sonra direkt, e, açılacak kendiliğinden.
Yani biz de gene de tık- ha, zaten otomatik olarak açıldı bu kısımda. Gördüğünüz gibi yükleniyor. İlk defa çalıştırdığım için tabii ki de. Yani burada arkadaşlar Epic Games hesabında ne yapılacağını seç diyor. Buradan kayıt ol derseniz direkt sizi siteye atar ve daha sonra giriş yap da e, diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar ben buradan hesabımı gireceğim ve daha sonra arkadaşlar sizlerle e, devam edelim. Evet dostlar, şu anda gördüğünüz gibi Epic Games'e hesabımızı giriş yaptık. Buradan arkadaşlar şimdi e, tabii ki de Rocket League kısmını bulmamız gerekiyor. Buradan arkadaşlar arama kısmına direkt buradan e, Rock Ro yazsak zaten belki direkt çıkar. Direkt Rocket. Yani direkt Rocket League zaten en başta çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Direkt buradan arama kısmından Rocket League'e tıklıyoruz ve burada tabii ki de biraz bekliyoruz ve sonrasında yüklendiğinde buradan otomatik olarak satın alabileceğiz istediğimiz takdirde. Burada arkadaşlar yükle, sepete ekle ve e, kısımlar var. Buradan tabii ki de e, yükleme kısmına tıklayacağız. Şu an e, satın alma yerine atacak galiba. Yani gördüğünüz gibi siparişiniz yükleniyor diyor. Tabii ki burada siparişi onaylayacaksınız ama tabii ki de bu e, sıfır lira olacak. Yani ücretsiz olacak. Bu şekilde korkmadan bunu alabilirsiniz. Buradan sipariş ver diyelim ve direkt e, ücretsiz bir şekilde aldık. Gördüğünüz gibi şu an e, satın alma işlemi zaten e, onaylandı. Buradan yükleme kısmına bastık. E, bunu kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi şu an e, ücretsiz bir şekilde e, Rocket League'i satın aldık. Buradan kütüphane kısmına e, sizlerle birlikte geleceğiz. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Rocket League'i burada yükle kısmı var. Direkt buna tıklayacağız. E, buradan kabul et diyelim. Ve buradan e, dosya konumunu seç diyor. Buradan C'ye kurmak istediğim için ben C'yi seçeceğim. Otomatik güncelleme kısa yol oluştur. Bunları da tabii seçmek size kalmış. Buradan yükle kısmına bastığım anda şu anda Rocket League kuyruğa alındı diyor. Ve şu anda Rocket League arkadaşlar belirli bir zaman sonra buradan indirmeler kısmından kontrol edebilirsiniz. on sekiz gigabayt diyor. Bunu indirince otomatik olarak ben buradan görebileceğim. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Ee, bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bugün sizlere Epic Games ile Rocket League nasıl ücretsiz şekilde satın alınır ve yüklenir bunu gösterdim. E, tabii ki de bunu yapıp yapmamak size kalmış. Beğenirseniz yapabilirsiniz. Bize destek olmayı unutmayın. Eğer yapamadığınız bir kısım olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.